Pakistan'ın başkenti İslamabad'da hükümeti protesto için toplanan on binlerce kişi Pasifik Baharı çağrısı yaptı. Kanada'dan geçtiğimiz haftalarda ülkesine dönen Pakistanlı din adamı Tahir-ül Kadri'nin çağrısıyla bir araya gelen göstericiler talepleri karşılanana kadar eyleme devam kararı aldı. Şehir merkezini dolduran kalabalığa yoğun güvenlik önlemleri altında seslenen Minhac-ul Kur'an hareketi lideri Kadri, yolsuzluğa bulaşan hükümetin istifasını istediklerini söyledi. Kadri, seçim yılına giren ülkede geçiş hükümeti kurulmasını ve seçim yasasının değiştirilmesini beklediklerini belirtti. Göstericiler büyük yürüyüş adını verdikleri protesto eylemine Karaçi kentinde başlamış, iki gün süren yolculuğun ardından dün akşam İslamabad'a varmıştı. Tahir-ül Kadri parlamento binası yakınında yaptığı konuşmasında yürüyüş bitti, şimdi devrim başladı ifadesini kullandı. Hükümet binalarının güvenlik çemberine alındığı başkentte on binden fazla asker ve polis görev yapıyor.